Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar Fal Yorumcusu Burçlar kanalıma. Hadi bakalım Başak Burcu için fal yorumu yapacağım. Sevgili Başaklar, alın bakalım niyetinizi. Hadi bakalım. Başaklar ve yükselen Başaklar, bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Evet. Şöyle size bir göstereyim fincanın içini. Şöyle. Şimdi eleştirmişler beni. Hani böyle <laughs> size şu çubukla göstere göstere bakıyorum ya. Gerçekten falcı olsan çubukla göstermezsin diye eleştirmişler beni. Hadi göstermeden bakalım. Evet, şimdi bak. Eğer bir ev arıyorsan ya da bir taşınmak niyetin varsa tam da böyle istediğin gibi bir ev bulabilirsin ve bu evi de alabilirsin. Hanenin içinde bir yoğunluk var. Bir taşınma telaşı ya da böyle eğer ev aramıyorsan ve evinde tadilat, tamirat yapmak istiyorsan bununla alakalı evinde bir koşturmacalar, bir yoğunlaşma, bir kalabalık var. Şimdi bir önümüzdeki 15 gün aileyle alakalı konular çok gündemin olacak. Yani böyle anne, baba senin için çok önemli olmaya başlayacak. Ya da böyle eşinin ailesi senin için çok önemli olmaya başlayabilir. Eşinin ailesiyle hiç olmadığın kadar böyle içli dışlı çok yakın olabilirsin. Evet. Aranızda herhangi bir küslük, dargınlık varsa da bunlarda barışmalar yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Ama iş konularında çok şanslı olacaksın. Bak görüyor musun? Şurada hemen böyle bir ev ve barışmalar, konuşmalar. Evet, ama iş konularında çok şanslı olacaksın. <clears throat> Eğer sen böyle devletle alakalı bir işin varsa, işte ne bileyim belki bir tayin, bir atama ya da bir böyle bir belge, böyle onun gibi bir şeyler bekliyorsan bu konularda çok şanslı olacaksın. Yani böyle akıp gidecek. Evet, bir başarı, bir destek görüp kariyerde birden bir sıçrama yaşayabilirsin. İş hayatı, işte işle ilgili konular çok böyle büyük yükselişler olacak hayatında. Ailende eğer hasta biri varsa, böyle hasta, sıkıntılı olan biri varsa onun hastalığıyla ilgili de evet birazcık koşturmacalarım var ama iyileşme fırsatı da var. Yani önümüzdeki günlerde böyle belki bir ilaç bulunacak. Belki bununla ilgili bir iyileşme fırsatları çıkacak. Belki böyle şimdi kimi Başak Burcu arkadaşım da emekli olmak için belki böyle dilekçelerini verdi, bekliyor. Emekli olacaksın. Belki kendi işini kurmak gibi konular olacak. Aile içi konular biraz seni gerebilir. İşte bu hani böyle bir yer açma, bir yer kurma, işte çocukların yapabileceği bir işler bulma falan gibi konuları biraz seni gerebilir. Biraz da anne baba için koşturacaksın zannedersem. Bu bir 15 gün falan evet koşturacaksın ama çok şanslısın. Çok şanslı olacaksın. Hayatını yeniden yapılandıracaksın. Ve hayatın gerçekten bambaşka bir yere doğru, bambaşka bir yöne doğru evriliyor. Şimdi böyle Haziran'ın 15'ine kadar da aşırı harcamalar yapabilirsin. Bu yaptığın aşırı harcamalar biraz seni yorabilir. Çünkü sen aslında çok tutumlusundur, yani böyle çok para harcamayı sevmezsin. Ama bir tık aşırı harcamalar yapacaksın gibi görünüyor. Şimdi önümüzdeki günlerde ufak bir operasyon geçirebilirsin. Yani bak böyle ne olabilir bu? Mesela ne olabilir diyeyim. Mesela belki bir estetik operasyon gibi bir şey de olabilir. Ya da böyle ufak bir yerinde bir şey vardır, onunla alakalı erteliyorsundur. Ufak bir operasyon ama şanslı olacaksın, merak etme. Şimdi biraz baş ağrıların olabilir. Yani böyle çok düşünüyorsun, çok sürekli kafanda kurduğun için biraz baş ağrıların, belki gözünle alakalı bir durumlar, ne bileyim böyle, böyle gözlerin ağrıyabilir ya da kanlanabilir falan. Bunun gibi durumlar olabilir ama merak etme, her konuda şanslısın. Bunda da şanslı olacaksın, iyileşeceksin hemen. Evet, aile süreçleri biraz seni yoracak. Aslında çok güzel enerjilere giriyorsun. Eşinle çok güzel vakitler geçireceksin. Çok keyifli zamanlar geçiriyorsun. İş konularında evet çok şanslı olacaksın. Bolluğun, bereketin o kadar çok artıyor ki önümüzdeki günlerde. Böyle artık Mayıs'ın sonlarına doğru da iş konusuyla ilgili büyük fırsatlar yakalayacaksın. Eğer bazı iletişim sorunların varsa, mesela aile konularıyla ilgili sıkıntılı durumların varsa, evet bunlarda da başarılar olmaya başlıyor. İşine gücüne odaklanacağın bir zamandasın aslında sen. Evet, şimdi bak arkandan bir sürü bir dedikodular dönebilir. Bunları sen duyabilirsin önümüzdeki günlerde. Şimdi böyle Haziran ayının artık başlarında da parasal konularla ilgili işten gelecek kazançlar, iş, bu hafta özellikle iş, sağlık ve aşk konularında çok şanslı olacaksın. Ve böyle salı günden itibaren de iş konuları çok gündemin olacak. Yani böyle eğer bir yerlere başvurular yapacaksan mesela salı günü falan değerlendirebilirsin. Çünkü salıdan itibaren iş konuları gündemin olacak. Çok çalışman gereken, çok yoğun olduğun ve nereye koşturacağını şaşırdığın zamanlara giriyorsun. Yeni planlar, yeni olaylar, yeni projeler, hayallerini gerçekleştireceğin yeni atılımlar yapacaksın. Evet, aile yuva konuları, işte ev almak, ev değiştirmek konuların olacak. Bu konular gündemde olacak. Bu hafta çok güçlü olacaksın. İş konuları İlgili durumlar gittikçe güzelleşmeye başlıyor. Çocuklarla ilgili konularda evet çok güzel sonuçlar alacak. Belki onlarla ilgili, onların geleceğiyle ilgili belki çok iyi okullarla anlaşmalar, görüşmeler, belki çocuklarını çok iyi okullara gönderebilirsin. Bununla ilgili harekete geçeceksin. Ya da onların mürüvvetini görmek gibi durumların olabilir. Tabii şimdi kimi Başak Burcu arkadaşımız da artık çocuklarını evlendirecek, değil mi? Evet, onların mürüvvetlerini göreceksin. Böyle bebek haberleri, müjdeli haberler alabilirsin. Yeni başlangıçlar yapacağın zamanlardasın. Yani böyle hayatın, şimdi bolluğun, bereketin artıyor ya. Hayatın gerçekten çok iyi bir yöne doğru evriliyor. İşin yoksa çalışmak istiyorsan iş bulacaksın. Sadece ailesel sorunlar birazcık olabilir ama sen işine gücüne odaklanacaksın ve sen zaten böyle işine gücüne odaklandığın zaman mutlu olacaksın. Tabağımızı dökelim bakalım ne diyecek bize. Şimdi bak, inançlarla ilgili, şimdi böyle inançlar derken dini inançlarla ilgili biraz böyle şimdi bir şeyler araştırmaya merak salmışsın, tamam mı? Belki böyle dini kitapları araştırıyor olabilirsin, ne bileyim işte Kur'an'ı, Tevrat'ı, İncil'i belki araştırıyor olabilirsin. Şimdi bu konularda kafa karışıklıkların var. Şimdi bak şöyle ki yıllardır böyle inandığın şeylerin tam tersi şeylere inanmaya başlayabilirsin. Bak görüyor musun burada kocaman bir böyle tavuk çıkmış. Çok büyük ama. Demek oluyor ki çok büyük bir iş fırsatı. Burada senin için çok güzel bir kapı açılıyor ama kapının içerisinde iki tane göz var. Dikkatli ol gözlere. Şurada bir bayan var. Görüyor musun? Bak at kuyruğu yapmış saçını. Elinde bir F harfi var. Hemen önünde bir telefon var. F harfli biriyle bir telefon görüşmesi yapacak. Şurada bağdaş kurmuş birisi var bak. Şu. Tabii biz onu bozduk. Yani sanki böyle meditasyon yapıyor gibi. Ve önünde bir tane yılan var böyle kafasını dikmiş. Şimdi bak iki tane düşmanı var. O iki düşman ya iki anne kız olabilir ya da iki kardeş olabilir. Onlara karşı ama kendini koruyor. Bir koruması var. Burada büyük bir A harfi çıkmış. Demek ki baş harfi A olan biriyle alakalı haberler geliyor. Çok müjdeli, çok güzel zamanlar. Tam böyle istediğin gibi bir ev bulacaksın. Burada hayallerini beslerken çıkmışsın. İnşallah hayallerin, duaların gerçek olacak. Bak kafasını dikmiş yılanın var. O yılana dikkat et. Düşman, şimdi bak düşmanı çok da uzakta arama, bak hanene yakın. Aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Düşmanlarından gelecek aslında Gelecek sıkıntıları evet bertaraf edebilirsin. Ama şöyle bir sorunun var ki düşmanını göremiyorsun. Yani böyle aslında o sana kendini çok güzel gösteriyor böyle laflarıyla, sözleriyle ama sen belki de acaba anlamıyor musun ki? İnşallah ortaya çıkar. Durumlardan en kötüsü belirsizliktir. İnşallah bu belirsizlik geçecek. Düşmanının kim olduğunu öğrenirsen önünü daha güzel görebilirsin. En azından kiminle mücadele ettiğini görürsün. Şimdi sana şöyle ki seni en çok yaralayan sana en yakın olan kişidir. İnşallah senin düşmanın da en yakının değildir. Ama sen bir güçlenme dönemine giriyorsun. Sosyal çevre etkisiyle gerçekten güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Evet, şu an bir kaos dönemindesin ama sonuna gelmişsin artık bu kaoslu dönemin. Evet, sıkıntılı dönemlerin sonundasın. Bak, inançlarla alakalı durumlar var. Şimdi senin inançlarında biraz değişimler olmaya başlıyor sanki. Hayatında bir yenilenme dönemine girmişsin. Evet, biraz mücadele edeceksin bu yenilenme döneminde. Biraz mücadele, mücadele, biraz fedakarlıklar yapacaksın. Azıcık da sabredersen inşallah bir farklılık arayışı var. İnşallah çok güzel olaylar, çok güzel durumlarla karşı karşıya kalacaksın. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Başak Burcu arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.